Devam et, devam et, devam et. Devam et. Çekiyorsun, üflemiyorsun, üfleyeceksin. Üfleyeceğim, bala şişi gibi üfleyeceksin. Çekme bak, ters üflemi yazıyor değil mi? Üfle, üfle, bala gibi üfleyeceksin. Devam et, devam et, devam et, devam et. Bir daha üfle. Üfle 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 devam et. Çekiyorsun bak üfle matansı şey yazıyor görüyor bak. Genç adamsın ya. Bir şey ya. üfleyemeyeceğim bak çekiyorsun gibi abi. Bak nefes alırsa direkt salayım bak. Bir bak. <laughs> ki. Nefes al rahat rahat üfle. ki üfle. Ben elime bile gelmiyor <laughs> üflemiyorum. Bak üfleme hatası diyor görüyor musun? Üflemiyorsun. Ne yapayım, ne yapayım. Üflü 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 Devam et devam et devam Tamam. Bu kadar basit Olmadı mı? Bir daha mi? Oldu şimdi oldu. 1.35 Pro'nun da akıllı biz. Biraz daha öyle çıkardı ya. <laughs> <laughs> abi gördüm Ne yapalım? Her Her ya. Alkolsüz sürücü çağırabilecek misin? Nasıl? Alkolsüz sürücü çağırabilecek misin? Alkolsü misin? var abi. Aracı bağlamıyorum yani. Var var var. Ba bağlanacak mı? Ne niye böyle bir kadar Basın, yani. Basın. Basın değil mi abi? abi. Sıkıntı evet. var mı abi? Basına mı çıkacağız? Yani. Şu an çıkıyoruz. A Aynen. Yani. Yani Bu sen, sen, sen... de şarkı ya. Şarkı okusan yani. Okuyacağız da. Yara yedik. Nasıl okuyalım? Kapan bağlısın ayım. Gece <laughs> gündüz kalarım. <laughs> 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 Arkadaşınız <gülüyor> alkolü yakalandı. Evet. Selamun aleyküm. Kolay gelsin. Ya bir tamam mı? Ee, bir tane böyle alkol aldık falan. Arkadaşlarla evimize gideceğiz. Hani denk geldi. Ama Hadi saygısız bir şekilde, evet. efendi bir şekilde evimize gidiyorduk. Hani denk geldik. Kusura bakmayın size zaten görevimizi yapmamız gerekiyor. Bu da Müsen arkadaşım. Bir tane şarkı okumak istiyorsa hediye olarak. Okur musun kardeşim? Aynı şarkı yok. Hemen. Kalbinden geçen oku ben. Ben olmayınca hemen bulmuşsun birini. Yol ayrımında evet. unuttuğun yemileri. Evet, evet. Sen bitirdin hem kendini hem de beni. Şimdi git artık dönme gel sana de gidersen git beni unut artık dam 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 Bir gün aşklar biter hatıralar kalır. Kimi seversen sev batırlatır. batırlatır. Sanma bir başkası, başkası yerini alır, gelenler gider. Evet. Evet. evet Teşekkür ederim. Ulan ama bir mesajınız da var değil mi abi alkollü çıkmayın gibisinde? Tabii evet. yani biz bugün böyle bir hata yaptık hani herkese. Herkese bir... de bu hatadan marum olsun diyoruz. Yani <gülüyor> insanlık hali diyorsunuz. Tabii yani, yani daha bir bugün böyle özellikle yaptık özellikle. bir daha Saygımız yapmayız var. inşallah. Bunlar da görevlerini yaptılar. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Sure. Ay ben bilmedim. Ha ben de arkadaşım kullandı arabayı. Abi abi Ko abi, bir şey abi bir şey söyleyeceğim size de. Abi şimdi. Abi 10 kere adamla burada yani. Abi bir şey söyleyeceğim sana. Abi. dur üstü üstü. Üstü. Ha komet bakayım. Sen şey yapsan abi. Şahit var ya. Aynısı abi aynısı. Bir kardeşim var mı? Ne? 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 Kaç yaşındasın? Gece gündüz kanarım Göz göre göre yandı yollarım Gönlümde çan gonca loğmadan kırıldı Senin eserin yorgun yorgun Evet hocam evet, Evliyet versene evet, evet. evet, Ben de evliyet yapayım selim İmza Hey Vandil'e Onunla arabaya kadar devam ama Gel abi sen de. Devam et, devam et.